Sevgili dostlarım, öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yayınımıza geçmeden önce Marmaris'te, Muğla'da, Milas'ta, Antalya'da yangınlar dolayısıyla zarara uğrayan tüm arkadaşlarım, malını, canını kaybeden tüm arkadaşlarıma buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Özellikle buradaki zararların bir an önce umudum devlet tarafından karşılanacağı yönündedir. İnşallah devlet yetkilileri de beni dinliyordur ve bu bölgelerde zarar gören, malını canını kaybeden arkadaşlarımıza bir şekilde devletimizin kredi desteği değil de hibe yoluyla destek yoluna gitmesi yolundaki umudumu yitiriyorum. Buradaki birçok canlımız gitti. Özellikle ormanlarımız, ormanlar içerisinde yaşayan hayvanlarımız, canlarımız hayatını kaybettiler. Onlar için çok üzgünüm. Bu hayvanlar dilleri yok, konuşamaz, yardım isteyemez. Ve son yangınlarda gördük ki bu canlarımızın hepsi maalesef diri diri gittiler. Bu yangınlar eğer ki bilerek çıkartılıyorsa, bu yangınları kim çıkartıyorsa Allah onları bildiği gibi yapsın diyorum arkadaşlar. Ve artık asıl konumuz olan ekonomi ve finans kısmına girelim diyorum. Bu videomuzda bizler dolara bakalım, doları yorumlayalım. Güncel olarak dolarda ne gibi hareketler olacak sizlerle birlikte bunu buradan bulmaya çalışalım. Altın, sterlin, euro, Bitcoin, Ethereum, bunların hepsine bakalım arkadaşlar. Gümüşteki son hareketler, altındaki son hareketler bizlere nelere gösteriyor? Dolarda daha düşüş devam eder mi? Bu yükselişin ardından Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu ekonomiyle ilgili açıklamalar, Türkiye ekonomisindeki son durumlar, hepsine burada değinmeye yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle son videom dolar ne olacakla ilgili bir videom vardı. Bu videoyu da mutlaka seyredin arkadaşlar. Bu videoda çok önemli bilgiler verdim. Fakat izlenme oranı biraz düşük kaldı. Algoritmalardan kaynaklı sizlerin beğenme ve beğenmeme yönünde attığınız o like tuşları var ya, onlar da çok önemli. Onların az olması, beğenilerin az olması etkileşimi de azaltmakta. O yüzden videolarımıza beğeni atmayı ve kanalıma abone olmamış arkadaşları da buradan kanalıma abone olmaya davet ediyorum arkadaşlar. YouTube videolarımızda özellikle sizlere alsat tavsiyelerinde ben fazla bulunmuyorum. Çünkü bizim kanalımız bir alsat kanalı değil. Biz kanalımızda grafikleri yorumlayıp bu grafikler üzerinde size öngörülerimizi sunmaya çalışıyoruz. Bu öngörüler doğrultusunda da yönünüzü belirleyecek olan sizlersiniz. Evet, altın tarafına hemen başlayalım. Altında bir 1830 dolara kadar yukarı yönlü hareket beklentimiz vardı ve bu hareket beklentimiz gerçekleşti. Fakat bu altında neler oluyor? Son durum ne şekilde gelişmekte?
Buna sizlerle birlikte bakalım. Özellikle arkadaşlar artık dünya merkez bankaları varlık azaltma yönünde hareketlere girmeye başladılar. Bu varlık azaltma hareketleri altın cephesinde geri çekilmelere bir nebze de olsa baskılanma yoluna gidiyor. Sizlerin de burada çok dikkatli olması gereken bu tür açıklamalar, özellikle altın yatırımcısı varlık alımlarıyla ilgili haberleri sıkı bir şekilde takip edecek. Son dakika ekonomi yorumlarından bu haberleri kesinlikle kaçırmaması şart. Çünkü varlık alımlarıyla azaltılmasıyla ilgili gelecek her haber altına olumsuz yansıyacaktır. Fakat şimdilik altında olumsuz bir durum var mı derseniz altında şu an olumsuz bir durum gözükmemekte. Bizler için altında şuradan bir trend çizgisi aldığımız zaman sizler de bunu kendi grafiklerinizde uygulayabilirsiniz. Şöyle bir trend çizgisi çizin. Altının alt kısmından geçen ve şuradaki ikinci çizgiyle birleştirin bunu arkadaşlar. Şimdi buradan bu trend çizgimizi aldığımız zaman altında bizler için önemli destek seviyesinin tam şu bölgede olduğunu sizler de göreceksiniz. Yani altında panik yapayım mı şeklindeki bir sorunuz olursa 1780 dolarlar altında bir kapanış olmadığı müddetçe altında şu an için panik yapmamıza gerek yok. Altın 1780 1814 aralığında şu an için sıkışmasını devam ettiriyor. Altında da tekrardan hareketlerin yukarı yönlü devam edebilmesi için şuradaki bizim trend çizgimizi yukarıya kırmamız şart. Buradaki trend çizgimiz de bugün itibariyle artık 1835-1837 dolarlar seviyesinden geçmekte. Fakat altında bu bölge önemli bir bölge. 1780 bölgesi önemli. Onun altında bir sarkmada tekrardan 1750 dolarlar seviyesine doğru giden bir altın görebiliriz arkadaşlar. O yüzden altında 1780 bölgesine dikkat diyoruz. Sizler de sıkı bir şekilde bu 1780 bölgesini takip edin. Eğer buradan bir kırılım gelmezse altında tekrardan 1830 ve üzeri denemelerine başlayabilir. Çünkü burada bir kanal yaptı. Bakın şurada bir kanal oluşumu mevcut. Şunu şöyle koyduğunuz zaman buradaki kanalı sizler de rahat bir şekilde göreceksiniz. Özellikle altın ve altının onsunu takip eden arkadaşlar altının onsunun hareketlerinin şurada sıkıştığını, aşağıda 1780, yukarıda da 1850 dolarlar üzerinde hareketlerin gerçekleşebileceğini göreceksiniz. 1780 altına sarkma olursa tekrardan 1750 dolarlar bölgesine doğru altında geri çekilme yaşayabiliriz. O yüzden altın onsu takip eden arkadaşlar verdiğim seviyeye dikkat etsinler. Kanalımız şu kanal 1850 Aşağıda da 1780 kanalı. Bu kanal şimdilik çalışan kanal ve bu kanal içerisindeki hareketler takibimizde olacak. Hemen gram altın tarafına da geçelim. Bakalım gram altında son gelişmeler ve bizler için takip etmemiz gereken önemli seviyeler hangi seviyelerde? Bunları bulmaya çalışalım. Gram altın özellikle günlükte arkadaşlar takip etmeniz gerekecek rakam bugün itibariyle 494 seviyesi, 494 TL gram altın için önemli. Bu 494 TL üzerinde kapanışlar tekrardan hareketin 504 seviyesine doğru ivmelenmesini sağlayabilir. Gram altında 490, biz buna 490 alalım buradan arkadaşlar. Daha sağlam 490 502 TL aralığında da gram altında önemli seviyeler ve önemli hareket bölgeleri bulunmakta. Evet, şuradan şu bölgeye aldığınız zaman aşağıdan geçen 490 bölgesi, yukarıdan geçen de 504 bölgesi. Şu an için bu bölgede dalgalanıyoruz. Bu hareketlerin tekrarı, kırılımları, hareketleri bizlere yukarı yönlü veya aşağı yönlü olarak yönünü bildirecektir. Sterlin TL'ye bakalım. Sterlin TL'de son gelişmeler ne yönde? Evet, Sterlin TL. Sterlin TL'de şu an itibariyle günlükte sterlin yatırımcısının takip etmesi gereken en kritik seviye 11.75 seviyesi ve yukarıda da EMA'lar arasındaki 11.95 seviyesi. 11.80 11.78 desteği aşağıda sıkı bir şekilde takipte kalınması gereken önemli bir seviye. Bu seviye altında kapanış olmadıkça panik yapmaya gerek yok. Yukarıda da hareketin tekrardan yukarı yönlü ivmelenebilmesi için de arkadaşlar 11.98 üzerinde kapanışlar gelmesi şart. Gelmediği takdirde sıkışıklık bu yönde devam edecek. Fakat 12 TL üzerine kendini atması durumunda da sterlinde tekrardan 12.25 seviyesine doğru yukarı yönlü hareketler görme olasılığımız da oldukça fazla gözükmekte. Sterlindeki arkadaşlar verdiğim iki destek bölgesini sıkı takipte kalsınlar. Şurada bir ikili dip oluşumu mevcut. Bunun hedefi de 11.60 ve yukarıda 12'yi kırarsak 12.40. Evet, 12.40 seviyesine doğru giden bir sterlin TL kuru bizi bekler.
Sterlin TL'deki arkadaşların stratejisi ne olmalı? Aşağıda 11.55. Buraya 11.60 alalım. Sterlinde hemen stratejiyi belirleyelim. Şurası 11.55. Altına kırılmadığı müddetçe yukarıda geçmesi gereken bir 12 TL civarı var. Bu 12 TL civarını yukarı yönlü kırabilirsek de arkadaşlar burada 12.45'lere giden ilerleyen dönemlerde bir sterlin TL kurunda bizler görebiliriz. Sterlinde dikkat, hareketler aşağıdaki destek noktasını kırmadığı müddetçe yukarıda 12.45'li seviyeleri bize gösteriyor. Euro TL, hemen Euro TL'ye bakalım. Euro TL'de oluşum. Sterlin tarafına baktığımızda sterlindeki oluşum ikili dip daha net. Euro'da bu oluşumu göremedik mumlar üzerinde. Fakat şu anki kapanışları olumlu mu? Olumlu. Özellikle 10 lira üzeri her kapanış Euro'da da olumlu arkadaşlar. O da bizlere ilerleyen dönemlerde Euro'da ne gibi bir hareketler getirebilir? 10.25 seviyesinde şurada bir kuvvetli direnç bölgemiz var. İlk etapta Euro TL takip eden arkadaşlar 10.25 seviyesinin yukarı aşılabilir bir seviyeye gelebilecek mi? Bunu takip edecekler. 10.25 üzerinde zaten kapanışlar gelmeye başlarsa Euro'da yukarı yönlü hareketler 10.50 civarına doğru kendini atacaktır. Aşağıda dikkatle takip edilmesi gereken bölge kuvvetli destek bölgesi de 9.85 destek bölgesi olarak göze çarpmakta. Evet, şuradan da geçen 9.85 önemli bir destek bölgesi ve ana hedef bölgesi 10.50 civarına doğru giden Euro TL ilerleyen zamanlarda bekleyebiliriz. Dolar TL kuruna geçtiğimiz zaman Dolar TL kurunda biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu gene faizle ilgili açıklamanın ardından arkadaşlar Dolar TL kurunda yukarı yönlü ataklar gördük. Son videomuzda dolar ne olacak videomuzda özellikle 8.30-8.40 civarlarının önemli bir alış noktası, alış bölgesi şeklinde değerlendirilebileceği şeklinde yorumumuz vardı ve tam noktasal olarak dolar TL kuru 8.30 civarından yukarı yönlü hareketini 8.54 civarına doğru götürdü. Burada strateji ve öngörü, teknik analize göre strateji ve öngörü yürüten arkadaşlarımız 25 kuruşa yakın karlarına kar kattılar. Bu da arkadaşlarımız adına sevindirici bir olay. Şimdi peki dolar TL kurunda strateji ne olmalı? Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklama ve Merkez Bankamızın ileriki dönemlerdeki dolar TL kurundaki gelişmelerde önemli rol oynayacak. Özellikle Merkez Bankası bir delilik yapar, faizlerde aşağı yönlü bir karar verirse arkadaşlar dolar TL kurunda bir anda kendimizi 9 lira 50 kuruş üzerlerine doğru giden bir dolar kurunda buluruz. Fakat buna yönelik haberler piyasaya düşmez ise Merkez Bankası'nın faiz indirmeyeceğine yönelik Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu piyasada açıklamalarda bulunur ise dolar TL kurunda 23 Ağustos itibariyle IMF'ten gelecek bir 4.6 milyar dolarlık para da var arkadaşlar. O yüzden burada strateji 8.60 seviyesi çok önemli dolar TL kurunda. Tekrardan yükselişlerin devam edebilmesi için yukarıda 8.60'ın kırılması şart. Aşağı yönlü hareketlerin tekrardan 8.30'lu seviyeler civarına inebilmesi için ise 8.48 seviyesinde kapanışlar şart. Şu an için dolar TL kurunda yukarı bölge 8.55-8.60 aralığına yaklaşıldıkça bir satış baskısıyla dolar TL kurunun karşılaştığını görüyoruz. İlerleyen dönemlerde özellikle 23 Ağustos itibariyle ülkemize girecek olan bir 6.4 milyar dolar, bu da Merkez Bankası'nın rezervlerine girecek. Bu da dolar TL kurunda bir miktar daha bu 8.30-8.60 aralığında gelgitlere sebebiyet verebilir. Dolar kurundaki arkadaşlar dikkatli bir şekilde beklesinler. Çünkü şuradaki zaten 8.58-8.60 seviyesi üzerinde kapanışlar başlamadıkça da hareketler 8.30-8.60 aralığında dalgalanmaya hala devam edecektir diye düşünmekteyiz dolar TL kurunda. İnşallah Merkez Bankamız dolar TL kuruyla ilgili atraksiyonlarını şu an için aşağı yönlü düşünmez. Benim kendi düşüncemi soracak olursanız da ben de arkadaşlar faizlerin düşürülmesi yönünde fikrimi her zaman için beyan etmişimdir. Faizler çok yüksek, mutlaka düşürülmesi gerekli. Dolar endeksinde bakalım son hareketler ne yönde? Dolar endeksinde bizim takip ettiğimiz bir ikili dibimiz mevcuttu zaten arkadaşlar. Bu ikili dip şöyle ikili bir dip seviyesi ve bu ikili dibin üzerinden geçen 93 puandan geçen bir üst seviye. Dolar endeksinin tekrardan bir üst seviyeye hareketlerini hızlandırabilmesi için buradaki 93 puan seviyesi önemli dedik. Ve tekrardan bir retest hareketine burada dolar endeksi geri dönüşü yapacaksa da 91.70 seviyesine doğru, şuradaki 91.70 seviyesine doğru retestler gelebilir dedik. Ve 91.70 seviyesine doğru bir retest hareketi dolar endeksi gerçekleştirdi ve buradan tekrardan hareketini yukarı yönlü ivmeledi. Benim düşünceme göre dolar endeksi ilerleyen dönemlerde arkadaşlar bu 93 puan seviyesini yukarı yönlü kıracak ve buradaki özellikle 4 puanlık seviyeyi üzerine ekleyecektir diye düşünmekteyim. Bu 93 puan üzerinde zaten dolar endeksinde bir kapanış veya iki kapanış gelmeye başlarsa bu da doları tekrardan globalde özellikle güçlü bir duruma geçirecektir. Dolar endeksi de ayrıyeten sıkı takibimizde devam ediyor. Gümüş tarafına hemen bakalım. Gümüş bekleyen arkadaşlarımız da vardı. Gümüşte bizler için takip ettiğimiz bölgeler. Evet, gümüşte takip ettiğimiz bölgeler açık ve net. Bu bölge bizim için önemli. Özellikle günlükte baktığımız zaman gümüş ons tarafına, gümüş onsta bizler için gerekli olan kapanışların 25.30 seviyesinden gelmesi şart. 25.30 üzerinde gümüşte günlük kapanışlar görmemiz şart arkadaşlar. Aksi takdirde tekrardan 25 dolarların altında sarkmalar gümüşte görebiliriz. Gümüş takip eden arkadaşlar 25.30 seviyesini takipte kalsınlar. Bu gümüş için önemli bir seviye. Bu seviye üzerinde mutlaka yukarı yönlü hareketlerin gelmesi şart. Daha haftalık bazda gümüşe baktığımız zaman bizim bir takip ettiğimiz bayrak formasyonumuz mevcut. Bu bayrak formasyonunun da dışında bir sarkma olmadıkça biz ne dedik? Gümüşten hala umutluyuz. Gümüşte bizim takip ettiğimiz bayrak formasyonumuza göre haftalıktaki en dip seviyemiz 24 nokta, bugün itibariyle kaçtan geçiyor? 24.50 seviyesinden geçiyor. Yani biz burada gümüşte ons tarafında özellikle bizler için bir strateji aşağıda 24.50 seviyesi altında bir kapanış gelmediği müddetçe yukarıda 28 dolar hedefimiz gümüşün onsunda hala devam etmekte. Bu yüzden 24.50 kırılmadığı müddetçe gümüşte aşağı yönlü hareketlerin bir spek hareket olarak değerlendirilmesi gerektiği düşüncesindeyim. Ve bu hareketi de ben burada zaten takip ediyorum. Sizler de kendi grafiklerinizde bu çizimi yaptığınız zaman buradaki bayrak formasyonunun devamını sizler de burada takip edebilirsiniz. Piyasalardaki kırılım özellikle bu dünya merkez bankalarından yavaş yavaş gelen varlık alımlarını azaltma yönündeki hareketler ilerleyen dönemlerde dolar endeksini güçlendirebilir. Altın tarafını zayıflatabilir. Fakat altını da diri tutan arkadaşlar dünyadaki enflasyonist baskının artacağı yönündeki düşünceler. Tabii bu düşüncelerde de haksız değiller. Trilyonlarca dolar piyasaya para sürüldü. Bu trilyonlarca dolar paranın karşılığında ise mutlaka altın tarafı da güçlü kalacaktır. Özellikle faizlerin düşük tutulduğu şu dönemlerde arkadaşlar altın ve gümüş emtialarında yukarı yönlü hareketler tekrardan görülecektir düşüncemi ben hala taşımaktayım. Tabi verdiğim seviyeler altında kırılımlar olursa o zaman teknik analizimiz çöp olur ve yeni analiz yapmaya başlarız. BİTCOİN tarafına geçelim. Bitcoin'de önemli seviyelerimiz vardı. Bu önemli seviyelerimizi takip ediyoruz. 41 bin dolar üzerine doğru yukarı yönlü hareketler Bitcoin'de zaten bekliyorduk ve bu 41 bin dolarlar seviyesine kadar Bitcoin'de hareketler gördük. Bitcoin'de 41 bin dolar kuvvetli bir direnç arkadaşlar. Neden kuvvetli bir direnç? Çünkü haftalıkta burada geçen bir düşen trend çizgimiz olduğu için BİTCOİN bu 41 bin dolarlar civarından satış yiyor. Bitcoin'in tekrardan olumsuz bir hal alabilmesi için ise arkadaşlar tekrardan düşüşe geçebilmesi için şuradaki önemli 35 bin dolar seviyesi altında kapanış yapması şart. Aksi durumda burada yukarıya 35 bin tekrardan yukarıya test etmek isteyecektir. Geri çekilmeler Bitcoin'de bu seviyeye kadar da görülse bile <clears throat> bence BİTCOİN 35 bin dolar altında bir kapanış yapmadığı sürece olumludur. Ve tekrardan yukarıdaki düşen trend çizgisini test edecektir. Şu trend çizgisini kırma yönüne gidecektir diye düşünmekteyim. 41 bin doların aşılması durumunda ise bu sefer yukarıda bir 44.400 dolarlar seviyesine doğru giden Bitcoin'de görmemiz kaçınılmaz olacaktır. Bitcoin'de grafik olarak şu an için güzel gözükmekte arkadaşlar. Evet, bizler için önemli bir ETHEREUM analizi de yapalım. Tabi açabilirsek burada Ethereum'u bize zorluk çıkarıyor. Evet, şu an açtık. ETHEREUM. Evet, benim gözde ürünüm Ethereum'du. Biliyorsunuz 2000 dolarlardan beri ETHEREUM, ETHEREUM diyoruz. ETHEREUM Bitcoin'den de iyi performans gösterecek şeklindeki yorumlarım vardı ve beni ETHEREUM yanıltmadı. Teknik grafiğine baktığımız zaman saat gibi işliyor arkadaşlar. Şu anda 2800 dolarlar seviyesine kadar da hareketini devam ettirdi.
Burada 2860 direnci var. Kuvvetli bir direnç. Bu dirençte izlenmesi lazım. Benim zaten buradaki ana hedef bölgem özellikle şuradaki marş kadardı. Burada 2900, aşağıda 1670 seviyesi. Buradaki aradaki farkı aldığınız zaman da arkadaşlar zaten Bitcoin'in gitmesi gereken sınırın 2900-3000 dolar aralığında olduğunu sizler de göreceksiniz. ETHEREUM oldukça iyi gözükmekte. Ana hedef bölgesi de 2900-3000 dolarlar seviyesine doğru giden bir Bitcoin izleyebiliriz. Pardon, ETHEREUM izleyebiliriz. Sizler de bu seviyeleri dikkatli bir şekilde takipte kalın. Evet, hep birlikte piyasalarda bir değerlendirme yaptık. Son analizlerimizi de gerçekleştirdik. Dikkatli bir şekilde izliyoruz. Haftalık kapanışlar bu hafta itibariyle önemli olacak. Merkez Bankası'nın ilerleyen dönemlerde bir gene faiz karar açıklaması önemli. Bütün bunlar piyasaya yön verecek. Burada gelecek haber akışları önemli. Jackson Hole toplantıları var. Bu Jackson Hole toplantısında çıkacak kararlar önemli. Özellikle buradan çıkacak kararlar neticesinde altın çok sıkı bir şekilde takip edilmesi gerekli. Bakalım ne tür haberler piyasaya yön verecek. Bizler de sizler gibi bu haberleri zaten takipteyiz arkadaşlar. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yeni kanalım var. Tatil eğlence şeklinde. Bunun da linkini açıklama kısmına bırakacağım. İsteyen arkadaşlarımız burada gezi videolarımız var arkadaşlar. Bu gezi videolarımızı da seyredip kanalımıza abone olabilirler. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.